Değerli arkadaşlar merhabalar. A'dan Z'ye Sağlık Turizm kitabını yazdığımda her bir harf için yeni bir konu üretebileceğimi düşünmemiştim. Ama en büyük üzüntüm şu oldu, biz hala A'da kaldık. A'da nasıl kaldık? Ads diyelim bu A'da kalma meselesine. Yani İngilizce reklam anlamındaki bu süreçte dijital pazarlama reklamlarında kaldık ve B'de bekleme noktasındayız. Çünkü diğer, diğer pazarlama unsurlarını, B iki B pazarlamayı, B iki C pazarlamayı hem devletler nezdinde, hem acentalar nezdinde, hem uluslararası kuruluşlar nezdinde, sivil toplum kuruluşları nezdinde başaramadık. Bazı unique, tekil başarıları saymazsak Türkiye sağlık turizminde hala yüzde seksen oranında dijital alanda birbiriyle rekabet etme ve bu alanda tutunmaya çalışıyor. Ne zaman ki sağlık turizm acentalarımız, hekimlerimiz ve hastanelerimiz bunu sahaya taşır, özellikle sahadaki organizasyonlarla bunu destekler, alt acenta ağlarını kurar, yurt dışındaki sigorta şirketlerine akredite olursa Türkiye'ye daha nitelikli hasta gelme imkanı var. Ne yazık ki bugün hala olmuşları topluyor olmamızdan kaynaklı olarak ve kolayı seçmekten kaynaklı bir davranış içerisindeyiz. O yüzden size tavsiyem öncelikli olarak şu an mevcuttaki sisteminizi değerlendirmeniz ve maliyetlerinize çok iyi bakmanız. Çünkü her geçen gün maliyetlerinizin arttığını siz de ben de farkındayız. Reklamdaki rekabet ve buranın yönetim süreci, hastaların rekabet etmekle ilgili Türkiye'deki fiyat rekabetini görmesi ve devamında yaşanan sorunlardan dolayı bir an önce artık C, D, E şıklarındaki seçenekleri ve burada yapacağımız yeni pazarlama araçlarını konuşmamız gerekiyor. Sağlık turizmi ile ilgili Türkiye'nin önümüzdeki on yıl büyüyen bir sektörü ve muhtemelen her sene çift rakamlarda, yani yüzde onlu yirmili büyüyecek bir sektörden bahsediyoruz. Türkiye'deki sağlık sisteminin ve ona hizmet eden bizim gibi acentaların, aracıların, kuruluşların, danışmanların, eğitmenlerin ve e, bu konuyla ilgili yayınların desteğiyle de umarım daha uzun süre bu devam eder. Ancak bunu yapan arkadaşların hem öz disiplinlerine hem uluslararası hukuka ve bununla ilgili süreçlere dikkat etmesi gerekiyor. Bu konuda bir başka uyarımda artık Türkiye'de kurumsal anlaşmalar ve anlaşmalı kurumlar ve yurt dışı organizasyon ekiplerini oluşturmanız, özellikle yurt dışındaki acenta ağlarını kurmaya başlamanız uzun bir süre bu sizi götürecektir. Daha sonra da sigorta şirketleriyle çalışma disiplinine gelmeniz ve önümüzdeki yıllarda Türkiye'ye daha nitelikli branşlarda hasta getirmeyi sağlamanız olacaktır.